Merhaba sevgili ikizler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir konu, soru, olay her neyse onun için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak bildiğiniz gibi enerjiler değişebilir. Bir de bir duyurum olacak. 5 ve 9 Temmuz arası bir tarot atölyesi düzenleyeceğim. Eğer siz de katılmak, eğitim almak, biraz pratik yapmak isterseniz bu videonun açıklama kısmında yer alan mail adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra gelin bir de Dream Decoder çekelim ve olayı anlayalım. Be Network. Çok manidar. Yani bu işte olmak anlamına geliyor ama ben buradan bir iş kartı şeyi enerjisi almıyorum. Daha çok şöyle bir şey. Bakın burada herkes kendi masasında oturmuş işine gücüne bakıyor. Önündeki şeye bakıyor. Fakat bu karakter işine değil de yanındaki şeye bakıyor ve elini böyle ona doğru uzatıyor. Yani sanki ona bir şey söylemek, bir şey yapmak, onun bir şey konusunda dikkatini çekmek falan filan istiyormuş gibi gözüküyor. Şimdi bu hafta karşınızda birini görmüyorum. Daha doğrusu ilgilendiğiniz konuyu böyle biriyle ilgiliymiş gibi görmüyorum. Daha çok bence hayatla ilgili. Şimdi hayatınızın biraz şey bir evresinden geçiyorsunuz. Bir belirsizlik ve bir bakarız evresi bu. Yani sanki siz böyle hayata şey deyip duruyorsunuz. Ya o iş ne olacak? Hayat şey, tamam bakacağız, ilgileneceğiz falan. E peki şu olay bağlanacak mı? Bir dakika, daha onun bir saniye süreci belli değil. E peki şu ne oldu? İşte o da daha belli değil falan. Ya bunu etrafınızda bir sürü insan ya da bir sürü olay size ya gerçekten fiilen ya da metaforik olarak söylüyor. Yani elinizi nereye atsanız bir biz daha onu işliyoruz. Biz daha onu bitirmedik. Daha olayın işte önünde engeller var. Ne bileyim önü daha hani açık değil, daha belli değil falan. Yani her şeyde bir bu ne kardeşim <laughs> dedirten bir belirsizlik. Sanki böyle hiçbir şeyden henüz net cevap alamıyor gibisiniz. Yani biraz böyle hatta hayatın şeyinde gibisiniz. Aklıma bu şeyi getirdi şimdi şuradaki görselle de. Hani devlet dairesine gidersiniz de halledilmesi gereken bir işiniz vardır da işte memur sizinle ilgilenmeye başlar. Size göre şey bir şeydir o. Gideceğim işte ne bileyim bir takım belgeleri vereceğim. Ne bileyim imzalayıp geri verecekler. Belki size göre öyle bir şeydir. Ama gider orada kilitlenirsiniz ve memur o esnada bir şeyler yapıyordur, yanındakine bir şey söylüyordur, bilgisayara bakıp kalkıyordur, bir yere gidiyordur. Hani ne yaptığını kesinlikle anlamıyorsunuzdur, şeyi bile anlamıyorsunuz. Ya benim işimle ilgileniyor mu, ilgilenmiyor mu acaba? Yoksa arada başka şeylerle de mi ilgileniyor?
Ve sorduğunuz zaman size tatmin edici bir cevap da vermez. Hallediyoruz bir dakika bilmem ne falan. Hani böyle bitti net kesin, hani size şey de demez, 5 dakika içinde bitiyor. Ya da bitti tamam işte. O anı hatırladınız değil mi? Bildiniz yani. Öyle bir anda gözüküyorsunuz. Öyle hayatın bürokrasisine takılmış gibisiniz şu an. Heh, doğrusu bu. Ya bürokratik bir şeylere takılmış durumdasınız. Ya bu gerçekten hani kağıt evrak işleriyle alakalı şeyler. Ya işte bir takım şeylere ulaşabilmeniz için bir takım teknik bir şeylerin gerçekleşiyor olması gerekiyor. Yani bir takım anlaşmaların bozulması gerekiyor belki. Her tip akt olabilir bu, bunu her şekilde alın. Ya da yenilerin imzalanması gerekiyor. Ya da bir şeyin olması gerekiyor. Şey gibi işte üniversiteye gidip okumanız için önce bir sınava girmeniz gerekiyor. Sınav sonuçlarının ilan edilmesi gerekiyor. İşte sınav sonuçları ilan edilen sınav sonuçlarıyla ÖSYM'den işte başvurmanız gerekiyor. Sonra okulun kazananları açıklaması gerekiyor. Sonra gidip kayıt yapmak gerekiyor. Bilmem ne. Hani sizde şöyle bir şey var. Yani siz olayın oraya geleceğini biliyorsunuz içsel olarak. Ya da umuyorsunuz ya da yüksek oranda umuyorsunuz ya da yüksek oranda biliyorsunuz. Yani muhtemelen öyle olacak diyorsunuz sanki. Ama yani o bürokratik süreç hani devam ediyor. İlk defa şu kadına baktığım zaman, niye şu an öyle bir şey <laughs> var hiçbir fikrim yok ama. Bu kadına baktığım zaman şey enerjisi alıyorum. Kesinlikle karşısındakinin suratına bakmayan, suratsız ve önüne gelen belgeleri tak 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 böyle kaşe vurup bilmem ne bilmem ne bir şeyler yapan böyle memur imajı vardır ya. Çok öyle bir enerji alıyorum. Şimdi bu da size artık biraz şey dedirtiyormuş gibi. Yeter be hani. Şöyle yeter. Burada bir döngü kapatma kartımız ve yeni bir yolculuk kartımız var. Bunu şey anlamında söylemiyorum. Hani buradaki her şeyi mahvediyorsunuz, yıkıyorsunuz, atıyorsunuz. O işte olmayacaksa olmasın diyorsunuz. Öyle değil. Daha çok şöyle. Hani beklemeyi bırakıyorum o zaman ve ben o şey olmuş gibi ya da o şey olacakmış gibi ya da bu esnada yapacağım başka şeyler varsa ben onları yapmaya başlıyorum. Çünkü bir süredir o şeyleri beklemekten başka bir şey de yapmıyormuşsunuz. Ya da nasıl desem yeni hiçbir adım atmıyormuşsunuz gibi bir şey var. Sanki ne bileyim ya bir yerden haber bekliyorsunuz, işte tatil planı da yapmıyorsunuz, o yüzden bilmem kimle de görüşmüyorsunuz, iş hayatınızda da değişiklik yapmıyorsunuz. Ne olur ne olmaz diye belki orada hani para verilecek de bir şey var, ekstra harcama yapmıyorsunuz, kenarda para tutuyorsunuz. Yani sanki böyle bütün hayat durmuş, siz de böyle her şeyi tutmuşsunuz böyle yanlardan hayatta. Hani o olması gereken, çözümlenmesi gereken konular ya da nihayete ermesini beklediğiniz şeyler neyse ya da o tek bir şeyse bilmiyorum. Onu bekliyor gibisiniz ama sanki bu hafta şey diyorsunuz, yeter arkadaş yani ben yolculuğa çıkıyorum, ben tatile çıkıyorum ya da ben bir şeyleri eylemeye başlıyorum. Burada yoğun bir ateş enerjisi var.
Ben bu artık bekleme ya da şey, ben kendim o döngüden çıkıyorum. İşte o memuru beklerken şey demek gibi bu. Vallahi bu memurun şimdi işini bitireceği yok ya da daha henüz oradan bir kağıt evrak belge çıkacağı yok. Ya da sıranın henüz bana geleceği yok. Ben kalkıyorum, şu yan tarafta başka işlerim var, onları hallediyorum. Gidiyorum yemek yiyorum. Yakınlarda da arkadaşım vardı, gidip onunla buluşuyorum. Demek gibi bu. Hani sırada oturup beklemeyi bırakıyor. Ve harekete geçiyor gibisiniz. Yani bununla alakalı. Eyleme geçiyor, eylem alıyor gibisiniz. Yani bir biçimde. Şimdi burada şöyle bir şey de var aynı zamanda. Siz beklemeyi bırakıp harekete geçtiğinizde bu şu an şu son söyleyeceğim yorumdan emin değilim. Çok net emin olamıyorum bu konuda. Ya birinci ihtimal A, gerçekten siz harekete geçtiğiniz zaman o diğer şeyler de yerlerine oturacak. Hep öyledir ya zaten. Hayatın bir noktasıyla ilgilenmeyi bırakırsınız. Hani tamam artık senin olmana ihtiyaç, ben sen olmadan da bunu bir biçimde hallediyorum ya da başka şeyler yapıyorum dersiniz. O tak diye o esnada gelir olur yani. <laughs> Hep öyledir ya biraz. Ya burada böyle bir şey var. Yani gerçekten bu oluyor. Ya da bu sizin görüşünüz. Yani şöyle diyorsunuz. Ya zaten ben böyle, hani İngilizlerin bir lafı vardır ya, tencereye bakarsan, hani sürekli tencerenin başına tencereye bakarsan su kaynamaz. Ben zaten bunun başına sürekli oturup beklediğim sürece bunun kaynayacağı yok yani. Beni de daha çok strese sokuyor. Ben en iyisi bunu ya da bu belirsiz olan şeyleri her neyse bir süre için düşünmeyi bırakayım. Ben önümdeki kısa tatlış maceralara bakayım. Ha, şimdi anladım, tamam. Tamam, az önceki yorumumu değiştiriyorum. Şimdi geldi. Bu şu. Başka gelen şeyler var ikizler. Gelmiş yani zaten sizin bildiğiniz şeyler. Başka güzel olan şeyler var. Başka gelen şeyler var. Ve sanki şey diyor gibisiniz. Ya bunlar burada dursun. Bunları şu an olup olmayacağı belli değil. Ne zaman olacağı belli değil. Ben bunlara böyle kilitlenmiş duruyorum. Başka hiçbir şeyle de ilgilenmiyorum. Ama halihazırda gelen başka güzel şeyler var. Ben gidip onlarla vakit geçireceğim. Ya ben de bu vakti onlarla geçireceğim. Hem bana da şey olur yani, zaman geçer böylece. Hem kendimi iyi hissederim. Yani saçma sapan böyle bekliyor, atıl, ay ne olacak acaba falan enerjisinden çıkarım. Keyfim yerine gelir. Hem de aynı zamanda kendiniz daha yetkin, çünkü Emperor kartıyla Nine of Pentacles çıkmış. Yani kendinizi çok daha yetkin hissedeceksiniz. Çünkü bu konu neyse olmamasıyla ya da gecikmeleriyle ya da işte o süren daha doğrusu böyle illa gecikiyormuş ya da illa olmuyormuş gibi görmüyorum da uzun bir böyle bürokratik proses orada kanırtıncaya kadar ilerliyormuş gibi görüyorum.
Ondan dolayı durup böyle sadece gözü ona dikip tamamen oturduğunuz yerde oturup beklemek de sizi durduğunuz yerde yorulmuş gözüküyorsunuz. Yani bir şey yaparak değil, bir şey yapmadan ve sürekli bir şeyi düşünerek yorulmuş gözüküyorsunuz. Ve sanki şimdi şey diyorsunuz. Tamam ya, bu işin şimdi şu an hallolacağı yok, anlaşıldı. Bu daha böyle gidiyor. İşte sıra daha bana gelmiyor yani, görünen o. Ben gideyim, gezeyim, tozayım ya da ne yapacaksam. Burada eğlenceli bir şeyler yapmak var bu arada gerçekten. Çünkü neticesinde burada bir deniz kenarı var, değil mi? Sörf tahtası var. Burada bir ateş ası var. Burada bir romantik mesela bir şey gelmiş olabilir ya da gene deniz kenarı var. Gene bir böyle tatlı birlikte vakit geçirecek şeyler var. Yani sanki şey diyor gibisiniz ikizler. Tamam ya, sene yani yaz tatiline girdik her anlamda. Tatile girdiğimiz için bu şeyin olup olmayacağı da belli değil. Ben en azından yaz tatilini şu tatlı şuradaki güzel gelişen şeylerle ya da mesela tatile gidiyorsunuz belki gerçekten. Ben bunlarla geçireyim. Sezon biterken hani Eylül, Ağustos tekrar ben döner buna bakarım. O zamana kadar hani olmadıysa zaten benim yapacağım bir şey yok. Ben bari o zamana kadar şu şeylerle ilgileneyim, hem kendimi de daha iyi hissedeyim, aktif hissedeyim, bir şey yapayım falan. Olursa amenna. Olursa gelirim zaten yani. Dikkatim burada. Evren ya da hayat bana sinyali çaktığı an ben geri gelirim ama hani daha fazla oturup onu beklemeyeceğim yani. Hani evde böyle. Hani ben bu esnada hayatımı yaşamaya devam edeceğim diyor gibisiniz sevgili ikizler. Evet, yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.